Arkadaşlar. Video çekmeye çalışıyorum. 1, 2. Ay, arkadaşlar kamerayı yapamadım. Bunu dikmeye bari devam edeyim. Zaten balonun ölçüsünü almadım. Yarın okula gidecek. Hemen söyleyeyim. Doğru ya annesi söyler. Dırı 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 dırı. Neden benim telefonum teneffüs zili gibi çalıyor? Çıkırt. Alo. Evet Okyanus Hanım. Ha ha. Anladım. Anladım, anladım. Anladım. Aa, balonu ve çileği örüyorlar. Evet canım kızım. Ya ne güzel. Keşke ben de. Sakın onu ellemeyin. Bildiğiniz şeyleri. Ding dong. Ding dong. Ding dong, ding dong. Aha, Okyanus Hanım ben kapatıyorum bip. Çıkırt. Ay merhabalar. Merhaba taklım. Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Adın neydi teyze senin İlkay? İki ay. Üst kata çıkalım. Sakın böyle de şeyleri ellemeyin. Mesela halı. Ah, sen bana elliyor musun? Beyefendi sadece düştüm. He he. Baban da amma saftici çıktık canım oğlum. Evet anne. Babanız sakın halıya basmayın diyor. Basın ama basın, basın çok güzel. Evet çok rahat buranın halısı. Ay düştüm ya yere. Tekrardan çıkmam gerekiyor.
O kadar rahatsa oturmayın. Onda böcekler vardır. Çok rahatsız da oturun. Çünkü orada böcek yok. Kesin. Güzel yaptı, yıkıyoruz. Sabun kokusu bile alabiliyorum. Ben de. Evet. Neyse gidelim. Hadi gidelim. Hanım. Daha bir saat düştük. Üf. Düştük beraber. Ben de o zaman düşerek gideyim. Hop. Hadi kadın. Bunu da yeni yapmışlar ya. Niye? 9 9 abrakadabrus. Abrakadabrus. Aa, çok güzel yaptım. Neyse. Gidelim. Yarasa yenir mi? Yarasa yenir mi? Yarasa yenir mi? Yenir mi? Yenilmez, yenilmez. Yarasa yenilmez. Yazacağım Kur'an-ı Kerim'i buraya yazayım. Ay. Film izleyeyim birazcık. Tamam. Bu çantayı çıkartayım. Devam ikinci bölümde. Arkadaşlar birazcık Türkçe bozulmuş olabiliyor. O yüzden sorun olmasın.